Evet arkadaşlar. Şimdi bu top benim topum. Şimdi ise vuracağım. Ve arkadaşlar yeniden merhaba. Orada az önce videomu yaptım. Şimdi yenisini yapıyorum. 3, 2, 1. Benim atma gücüm bu kadardı. Tamam mı? Şimdi daha sert. Telefon elimde ya, çok sert. Vuramıyorum. Duvar kadar gidecek, dur. Bu kadar yine. Bunu yapanlar komutanlara yazmayı unutmasın. Bu normal bir top değil. Ayrıca basketbol, futbol.